Aç abi, aç yolu. Aç aç aç. Al abi. Sal sal sal. Gel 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 gel. Kafa buraya, kafa buraya. Aman aman aman. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam. Sağlıkçılara bırakın. Tamam. Tamam. Tamam bırak.
Beyler açın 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 açın. Açalım.
Biraz daha gel. Biraz daha gel.
Telefonu versene. Oğuz. Oğuz. Oğuz telefonu versene.
Yeter gidelim yeter. Muşafat. Muşafat. Muşafat.
Adem abi.
Gölcük Tersanesi adına geldik buraya. Çok şükür bir cana daha dokunduk. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Yani çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Neredeyse vazgeçme aşamasına gelmiştik. Hatta aileden bir kişi çalışmayı yarın devam ettirmemizi istedi. Bir kişi hayır devam edelim dedi. Ben dedim söz sizde. Siz devam edin diyorsanız biz devam edeceğiz. Yani tam yemek yeme zamanımıza gelmişti. Yemeğimizi bile yemedik hala. Açlıktan ölüyoruz. Dudaklarımız çatladı, kanıyor.
Bak, uğraşan arkadaşımız daha burada.
Görüyorsunuz.
Allah herkesten razı olsun.
Allah'a şükür güzel sonuçlandı.
Bir cana bir can katmaya çalışıyoruz.
Kocaeli Gölcük Tersanesi'ne çok teşekkür ediyorum. AFAD'a da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Yardım eden arkadaşlar hepsine, hepsine Allah razı olsun.